Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün denize gidiyoruz hep birlikte. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün denize gidiyoruz hep birlikte. Şoförümüz Osman.
Ne yapmasını bekliyorsun? Sana yol mu tarif etsin amına?
Selam verin.
Selam.
Selamun aleyküm. Samet Efendi, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, şu an yolu yarıladık. İvrindi'yi geçtik şu an. Kaç? altmış altmış beş kilometre yolumuz var şu an. Evet, Enes Yılmaz'dan
Bugün bize neler vereceksiniz Enes Yılmaz?
ne bilgi vereceksin kanka?
Kısa özet geçelim mi? Burası Çanakkale Savaşı'ndan sonra e, Atatürk'le bin dokuz yüz otuzlu yıllar.
Evet. Evet arkadaşlar, Burhaniye Ören'e geldik.
on lira var mı?
Samet, sonunda gelebildik. Yemin ediyorum var ya, bir saattir anca geliyoruz, bir saatte. Ya şu an park ücreti ödüyoruz.
Nasıl? Benim çantam lan benim.
Plaj şu an çok aşırı sıcak. Direkt denize girmek istiyorum ama deniz de soğuktur değil mi? <laughs> Bu saatte soğuk olur.
Gidelim.
Hava sıcak ama deniz soğuk.
Çok güzel manzara sağ tarafı.
E, terlikleri giyen şurada Barış ya.
Manzara harbiden çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an vardık.
Bekle lan bekle, hemen kaydı alın yavşak.
Alacağız tabi. Yavşak diyor bana arkadaş.
Bize çok fena olmuş ya. Sıcak sıcak.
Çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz sıcak var.
Sen de çıkar da abi telefonu. Yaptım.
Samet arkadan ağlıyor.
Bu sefer yaptım.
Samet'e bak ya. Rahatın iyi mi lan? Bak bak bak. Oo, karın kası.
Bayı beni çek. Bu sefer yaptım.
Evet. Enes sonunda becerdi şezlongu düzeltmeyi.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videoyu izlemeyi ve abone olmayı unutmayalım.
Aferin Enes, öğrenmişsin artık.
Beğenmeyi de unutmayalım. Barış kardeşime destekler.
Adamsın. Evet, destek.
Yılan diyor lan.
Denizden yılan çıktı.
Tövbe tövbe.
Evet.
Onun yanına gideceğim şimdi.
Ne gördün? Allah aşkına bir söyle, ne gördün?
<laughs> Görürsün kanka.
Ne görmüş olabilir? Ben size söyleyeyim, bir kız gördü, onun yanına gitmeye çalışıyor şu an. Arkadaş şu an yüzerek kızların yanına gidiyor. Evet, Samet şu an sessizce sokuluyor. Ne işin var orada? Samet'cim selam ver. <laughs> Hadi git şöyle bir derinlere ya. Buralardasın. Hiç görmüyorsun ilerlerde. Manyak ya. Ben de kamerayı bırakıp dalmalıyım.
Ben altı beş kilometre.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurmaya gidiyoruz. Arkadaş neyi çekiyor acaba? Sen çarpacaksın, araba çarpacaksın de. <laughs> Enes Bey, yemek olarak ne söylediniz efendim?
Menemen söyledik.
Sizin doyacağınızı düşünmüyorum ben o menüyle.
Yanına ayran söyledik. Yok doyarız elhamdülillah ya.
Helal olsun.
Ye yeme ekmeği çok yeriz doyarız.
Ekmek çok.
Ve
Burası şeylere benzemez öyle esnaf lokantasına istediğin kadar ekmek olsun diye.
olsun. <laughs>
Evet Samet, on dakikadır fotoğraf çekiniyorsunuz. Ne düşünüyorsun? Sence güzel pozu yakalayabildi mi abin?
Evet.
Bence yakalayamadı.
Bak al.
O güzel pozu ben yakalayabildim.
Yakalayamadıysa neden bu kadar?
Oo! Ama şey pro ile çekiliyor ya. Bizi beklediğin için mutlu musun? Hayır. Evet, Osman'dan hava durumu tahminleri alıyoruz. Dur lan, o ne?
Beni, beni blurlayacaksın bak her yerde.
Osman buradan döneceğim ben.
Evet, arkayı çekiyorum. Samet Bey nasılsınız efendim? Çubuğu açın da yiyelim efendim. Karnımız acıktı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba kardeş.
Dayı ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? İçeride ne oluyor merak ediyorum. İçeride düğün var gençler. Hadi düğüne kaçam. Canlı müzik oğlum. <laughs> Samet oyna. Eyvallah. Seni kim arar? <laughs> Manyak.
Bak bak şu tarafı çek.
Manzara da Samet çıktı şu an.
Evet ben de çek Barış abi.
Evet arkadaşlar, şu an Balıkesir'e gidiyoruz. Yolculuk buraya kadardı. Gezdik, eğlendik, eyvallah. Artık dönüyoruz.
Yalnız senin sesini duymayabilir rüzgarda.
Uyuyorsunuz mu lan?
Yo.
Görünmüyorsunuz şu an çok. Sesim duyulmaz mı? Ayıp et. Ayıp ettim mülayim.